Dediniz. Şimdi bir diğer sıcak noktaya doğru uzanacağız. İstanbul Tuzla'dayız. İstanbul Tuzla'daki Ada Tersanesi'nde çalışan kırk taşeron işçinin ödenmeyen maaşlarını alabilmek için verdiği mücadele devam ediyor. İşveren pazartesi günü işçilere maaşlarını ödeme sözü vermişti ancak geçtiğimiz gün herhangi bir ödeme yapılmadı. Olayın ayrıntılarını ve son gelişmeleri de almak üzere Ada Tersanesi işçisi Rahmi Güçlü şu an telefon attığımızda. Rahmi Güçlü Bey, e, Ulusal Kanal Haber Merkezi programına hoş geldiniz efendim.
Merhaba Can Bey, kolay gelsin.
Çok sağ olun. Ee, Rahmi Bey, nasıl gelişti bu süreç? Ee, ne kadar süredir maaş alamıyorsunuz? Kaç aylık maaşınız birikti?
Bizim yaklaşık iki buçuk aylık maaşlarımız ödenmedi. Ee, Ocak ayının dokuzuna kadar. Ee, Asıl işveren tersane sahibi olarak bizi dışarı çıkarttılar, işten ayırdılar bizi. Hiçbir haklarımızı vermediler. Ee, Biz on dördünden, ayın on dördünden bu yana Limter İş Sendikamızla beraber kapıda direnişteyiz biz. Ee, geçen hafta bize söz verdi. Çarşamba günü sözünü tutmadı. Kendi e, yandaki aracılarla beraber. Ee, Cuma günü attı en son Cuma günü, geçen Cuma günü gene ödemedi. Cumartesi günü bizim bir e, üretimi durdurma eylemimiz oldu. E, biz kapıları kapattık, bırakmadık ki çalışan arkadaşlar gidip çalışsınlar. Onlar da bize destek verdiler sağ olsunlar. Yaklaşık iki buçuk saatlik bir eylemimiz oldu. Tersane sahibi bu sefer bizzat gelip kamuoyunun önünde ve e, çalışanların önünde bize söz verdi. Pazartesi günü bu ödemeleri yapacağına dair. E, maalesef pazartesi gene aynı sözünü tutmadı. E, ve neticesinde bugün saat ikiye bir toplantı. Taşeron firma ve çalışanlar arasında bir de tersane arasında bir toplantı düzenleyeceğiz. E, İnşallah netice bir şeyle sonuçlanır yani.
Bu seferki görüşme galiba yüz yüze gerçekleşecek anladığımız kadarıyla.
Daha önce de görüşmüyordu ama son cumartesi günü bizimle yüz yüze görüştü kendisi.
Evet.
Hem orada söz verdi hem de tersanenin önüne gelip direnişte bulunan arkadaşlarımıza söz verdi. Ben bu hakları ödeyeceğine dair pazartesi gününe söz verdi ama maalesef o da olmadı.
Ee, ödememe gerekçesi olarak bir şey sunuluyor mu?
Ödeme gerekçesi şöyle. Normalde çalışanların maaşları asgari ücretten ödenir.
Evet.
Sigorta olarak resmiyette asgari ücret gözüküyor ama asıl olarak maaşlar öyle değildir. O sadece resmi olarak kendini kurtarıp asgari ücretleri ödeme konusunda ısrar ediyor. Onu da biz kabul etmiyoruz. Asıl olan ücretleri istiyoruz. O konuda o da onu ödemeye yanaşmıyor.
Yani e, klasik bir Türkiye tablosunun bir benzerini de maalesef Tuzla'da bu şekilde e, yaşayacağız. Ama siz e, her halükarda bu direnişi sürdürmekte kararlısınız, e, bir olumsuzluk olursa anladığım kadarıyla.
Kesinlikle biz bu haklarımızı almadığımız sürece sonuç neyle e, Biterse bitsin, biz bu paralarımızı, haklarımızı almadığımız sürece biz buradan gitmeyeceğiz, hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğiz yani.
Evet.
Kararlılığımız kesinlikle bu konudan yana.
Evet, tersane kısmında çünkü herhangi bir iş ya da iş alma, işi bitirmeme gibi bir sorun kamuoyuna yansımadı. Öyle bir durum var mı yok mu, en azından onu sorgulayayım diye de özellikle sordum. Öyle bir tablonun olmadığı da çok açık bir şekilde ortada. Ümit ediyoruz bu tabloda Ada Tersanesi de sizlere gereken hakkınızı ödesin ve bundan sonraki sürece ilişkinde yine sizden değerlendirmelerinizi almak isteriz. Bu arada aileleriniz yanınızda mı bu direnişte? E, nasıl bir e, fotoğrafı Tuzla'da görüyoruz?
Şimdiye kadar ailelerimizi tabii olarak getirmedik. E, neticede bu sıkıntılar e, herkesin ailesine yansıyor.
Mutlaka.
Hiç kimsenin ne bir huzuru var ne de bir şeyi kalmıştır. Herkesin ayrı bir sıkıntısı, ayrı bir derdi vardır. Zaten burada çalışanların hepsi de günlük geçimini sağlayan e, insanlardır. Neticede bu herkesin aile problemlerine zaten yansıyor. E, şimdiye kadar onları tabii ki getirmedik ama e, gerekirse onlarla beraber gene burada direnişimize devam edeceğiz.
Peki, biz de yakından takip etmeye devam edeceğiz e, ulusal kanal olarak Rahmi Bey.
Çok teşekkür ederim. E, yalnız e, bu konuda gerek kamuoyunun e, bir de gerek Çalışma Bakanlığı'nın ve hükümetin bu konuda e, bizim yanımızda olmalarını istiyoruz. E, gerçi bugüne kadar ne Çalışma Bakanlığı ne hükümetin ne de savcının, hakimin hiç kesinlikle bizim yanımızda olup veya bu çözüme bir katkı bulunmaları konusunda herhangi bir girişimleri olmadı.
Bunu da özellikle e, aktarmak istediniz. Rahmi Bey, çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diyoruz. Ümit ediyoruz e, görüşmede e, sizin için mutlulukla sonuçlanır. E, bütün e, arkadaşlara çok çok e, selamlarımızı iletiyoruz.